İşte MHP liderinin o tarihi çağrısı, o 22 Ekim konuşması, vatandaşın Cumhur İttifakı'na olan güveni, ki Cumhur İttifakı'nın ülkenin bekasını düşünmesi, yani birçok konu olarak değerlendirilebilir. Yani şu cümlenin kullanılıyor olmasında altında yani buram buram o Cumhur İttifakı'nın etkin ayak seslerini görmüyor muyuz, duymuyor muyuz, hissetmiyor muyuz?
Mutlaka hissediyoruz. Bu söylediklerinize yönelik Genel Başkanımızın çok yakın zamanda bu sözlerin içeriğini anlatan ifadeleri oldu. En son geçtiğimiz pazar günü partimizin genel merkezinde siyaset ve liderlik okulumuzun mezuniyet töreninde buna karşılık Sayın Genel Başkanımız şöyle dediler.
Evet.
Türkiye kabuğunu kırmıştır ve bölgesel ve küresel kuvvet dengelerini tersine çevirmiştir. Ama bunu görmeyenler, bunu görmek istemeyenler var diyerek insandaki düşünce yetisinin ne kadar önemli bir değer olduğuna vurgu yaptığı örnekler vermişlerdir. Siz dediniz ya 22 Ekim öncesi ve sonrası.
Tabii.
Evet, bu bir milat oldu. Türkiye'deki birçok şeyi görmeyenler Cumhur İttifakı'nın karşısında Genel Başkanımızın yine ifadeleriyle sırf muhalefet yapmak için boş konuşan, yalan konuşan ve bununla birlikte de konuştukları konuların siyasetin karşılığı olmayan konular olduğunu söyleyerek hepsinin birer patolojik vaka olduğunu ifade ettiler. Dolayısıyla bu anlaşılmazlık, bu görmeyenler, Cumhur İttifakı'nın yaptıklarını görmeyenler de karşı bir cephe oluşturduğu için, her şeye itiraz ettikleri için de tabii ki bu süreçler ve Sayın Genel Başkanımızın özellikle 22 Ekim'de yaptığı çağrı sonrasındaki Suriye'deki gelişmeler Türkiye'deki görüşleri ikiye böldü olarak ifade ettiler. Evet, sizin de dediğiniz gibi yeni yüzyılda Türkiye Cumhur İttifakı olarak hedeflerine, zirvelerine tırmanırken bunları düşünemeyenlerin, bunları göremeyenlerin olduğunu ifade ettiler. Şimdi en son burada da geçtiğimiz günlerde Genel Başkanımız özellikle 22 Ekim'deki çağrısına yönelik de sık sık tekrarlıyorlar. Ama içeriğini de her fırsatta güçlendirerek söylüyorlar. Diyorlar ki Kürtler kardeşimizdir, terör örgütü hasmımızdır. Bunu pazar günü genel merkezimizde de söylediler. Az önce değerli hocamın da anlattıkları gibi değerli bir gazeteci Kemal Öztürk Bey'in genel başkanımızı ziyaretleri esnasında da söylediler. Yani Cumhur İttifakı ile birlikte Türkiye'de çok önemli gelişmeler oldu ve bu gelişmeler olmaya devam ediyor. Terör noktasında özellikle en büyük Türkiye'nin ayağına bağ olan terör artık sonlandırılıyor. Genel Başkanımız bunu mutlak surette söylüyorlar. Terör örgütünün sonu gelmiştir.
İçeride de gelmiştir, dışarıda da gelmiştir. Bizim mücavir alanlarımızda, sınırlarımızda bir terör örgütünün varlığını artık kabul edemeyiz. Hiçbir terör örgütü buralarda nefes alamaz diye ifade etmişlerdir. Ve burada da Kemal Bey'in ziyaretinde kendilerinin sosyal medyasında Sayın Genel Başkanımızla neyi konuştuklarına dair oradaki yaptıkları paylaşımda şunu da söylediğini öğreniyoruz Genel Başkanımızın. Pınar'ın gözesi varken altından su içilmez diyor. Dolayısıyla bu terör kaynağında çürütülecek. Ve Bölücübaşı Abdullah Öcalan'a diyor ki 27 Kasım 1978'de bir çağrı yapmıştım. Sözde Kürdistan'ın kurulması çağrısını yapmıştım. Bildiri yayınlamıştım. Artık bu hayal bile değil. Bunun olması mümkün değil. Bu bitti. Gel terör örgütün lağvettiğini söyle ve bu işi sonlandır diye ifade ediyorlar. Yani İmralı ile sağlanacak görüşmeler sonucunda terörün bittiğinin açıklanmasını ve bu yönde de bir insan ve millet sevgisi çerçevesinde yeni adımlar atılmasını istiyorlar. Bunun aynısını Suriye için de söylüyor Sayın Genel Başkanımız. Terör örgütü sona gelmiştir.
Eklemek istediğiniz? Evet.
Bu cinayet şebekesi ortadan kalkacaktır.
Evet.
Cumhur İttifakı'nın da bu sözüdür. Bir tane terörist kalmayana kadar bu kararlı mücadelenin sürdürüleceğini ve bunu mutlak surette gerçekleştirileceğini ifade etmişlerdi. Hem Cumhurbaşkanımızın hem Genel Başkanımızın özellikle son günlerdeki birbirine paralel açıklamalarına baktığınızda özü mahiyeti aynı ama kendi tarzları ifadelerinde evet bu söylediklerimizin aynısını söylüyorlar. Artık Türkiye Genel Başkanımızın ifadeleriyle terörle yaşamak zorunda değildir.
Evet.
Terör sonu gelmiştir. Türkiye içerisine de gelmiştir. Irak'ın kuzeyinde de gelmiştir. Suriye'de de sonu gelmiştir. Bu cinayet şebekesinin miadı dolmuştur artık.
Peki efendim. Peki.